Ufka Yolculuk 8 Ortaokul Kategorisi 26. Deneme Sınavı ile birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci soru. Müslümanın yaptığı işlerde niyetine hiçbir sahtelik ya da çıkar bulaştırmaması aşağıdaki kavramlardan hangisini ifade eder? A. Samimiyet, B. Cömertlik, C. Yardımseverlik, D. Açık sözlülük. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi öz denetim içinde sayılamaz? A. Uykumuzu kontrol etmek. B. Kardeşlerimizi kontrol etmek. C. Yiyip içtiklerimizi kontrol etmek. D. Sevgimizi kontrol etmek. Üçüncü soru. El ve ayak bakımı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Ellerimizi sık sık yıkamalıyız. B. El ve ayak temizliği vücut bakımının bir parçasıdır. C. Abdest aldığımızda el ve ayak bakımını tamamlamış oluruz. D. El ve ayak tırnaklarını düzenli olarak kesmeliyiz. Dördüncü soru. Nokta nokta D. Gıybet kadar hatalı bir davranıştır. Bu cümledeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Gıybet eden bir kimseyi dinlemek. B. El ve göz hareketleriyle birini küçümsemek. C. Gıybet eden kişiyi uyarmayarak aynı ortamda kalmaya devam etmek. D. Gıybet eden bir kişiyle ilişkiyi devam ettirmek. Beşinci soru. Ey iman edenler, zandan çok sakının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin gizli kusurunu casus gibi araştırmayın ve biriniz diğerini çekiştirmesin. Yukarıdaki ayet-i kerimede emredilenler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Başkalarının arkasından konuşmamalıyız. B. Başkalarının sırlarını araştırmamalıyız. C. Kesin bilgi sahibi olmadığımız hususlarda konuşmamalıyız. D. Cevap verildiğinde hoşumuza gitmeyecek şeyleri sormamalıyız. Altıncı soru. Müslüman olmayanlarla konuşurken de tatlı dilli olmamız gerekir. Böyle davranmamızı gerektiren en önemli neden aşağıdakilerden hangisidir? A. Dinimizi onlara en güzel şekilde anlatabilmeyi hedeflememiz. B. Onların da bizimle güzel konuşmasını istememiz. C. Dilimizin inceliklerini fark etmelerini beklememiz. D. Ülkemizi daha çok insanın ziyaret etmesini hedeflememiz. Yedinci soru. Vücudumuzun büyümesi, gelişmesi ve günlük işlevlerini sağlaması için gerekli olan besinlerin yeterli miktarda alınmasına nokta nokta denir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Verimli beslenme. B. Sağlıklı beslenme. C. Diyet beslenme. D. Düzensiz beslenme.
8. soru. Peygamber Efendimizin Ebu Davud'dan rivayet edilen hadisinde kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter buyurması aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? A. Doğruyu söylemek. B. Sır tutmak. C. Tatlı dilli olmak. D. Zannın çoğundan kaçınmak. 9. soru. Edepli davranmak nokta nokta davranmaktır. Yukarıdaki cümlede yer alan boşluğa getirilebilecek en uygun ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Yavaş. B. Kaygılı. C. Ölçülü. D. Seçici. 10. sorumuza geldik. Sofrada doyduğu halde fazla yemek, mideyi ihtiyacından fazla ve tıka basa doldurmaktır. Yukarıda tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Obezite. B. Açlık. C. Oburluk. D. Dengeli beslenme. 11. soru. Önce sorumuzu okuyalım. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri için helal ve temiz maldan harcanması gerekmektedir? 1. Yiyip içtiklerimiz. 2. Hayır için harcadıklarımız. 3. Verdiğimiz zekatlar. A. Yalnız 1. B. Yalnız 3. C. 1 ve 3. D. 1, 2 ve 3. 12. soru. Peygamberimizin Tirmizi'nin rivayet ettiği hadis-i şerifinde Cuma geceleri okuyanların bağışlanacağını müjdelediği sure aşağıdakilerden hangisidir? A. Tebbet. B. Duhan. C. Nas. D. İhlas. 13. soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşağıdakilerden hangisinde yemek yemeyi yasaklamıştır? A. Yemek yenilen sofrada. B. Yüksek bir sofrada. C. İçki içilen sofrada. D. Tek kişilik sofrada. 14. soru. Peygamberimiz sünneti olan kaylule aşağıdakilerden hangisinin diğer adıdır? A. Öğle uykusu. B. Akşam uykusu. C. Gece uykusu. D. Tatlı uyku. 15. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yasaklanan, uygun görülmeyen giyinme özelliklerinden değildir? A. Kadınların erkekler gibi giyinmesi. B. İmkan varken yırtık eski kıyafetlerle gezmek. C. Güzel ve yakışacak elbiseler giymek. D. Vücut hatlarını belli edecek kıyafetler giymek. 16. soru. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'den rivayet edilen hadis-i şerifinde vaat ettiği zamanda sözünde durmamayı aşağıdakilerden hangisinin alameti olarak dile getirmiştir? A. Münafıklığın. B. Fakirliğin. C. Belaların. D. Hastalığın.
17. soru. Bazı alimler insanları 3 gruba ayırmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu gruplardan biri değildir? A. Gıda gibi olanlar. B. İlaç gibi olanlar. C. Zehir gibi olanlar. D. Hastalık gibi olanlar. 18. soru. Anne ve babamıza nasıl davranırsak hatalı davranmış oluruz? A. Onlara karşılık vermemek. B. Gönüllerini almaya çalışmak. C. Dualarını almaya çalışmamak. D. İstediklerini yerine getirmek. 19. soru. Aşağıdakilerden hangisi edebe uygun bir davranış şeklidir? A. İstenilen bir kıyafet alınmadığında küsmek. B. Beğendiği bir elbiseyi almak için ailesini sıkıştırmamak. C. Ailesine isteklerini hemen yaptırmayı istemek. D. İstediği bir ayakkabıyı almak için beklememek. 20. ve son sorumuz. Selamlaşma ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Selamı yaymak peygamberimizin sünnetidir. B. İnsanların birbirlerine ısınmaları, dostluk ve arkadaşlık kurmaları için selamlaşmak ilk adımdır. C. Selam alırken ve aleykümselam ya da ve aleykümselam ve rahmetullah deriz. D. Birbirlerine dargın ya da kırgın kişiler selam almamalıdırlar. 26. denememiz burada bitti. Birkaç gün sonra cevap anahtarını yayınlarım. Hepinize iyi çalışmalar.